Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda LGS 2026 öğrenciler için matematik dersinde seviye seviye kullanabileceğiniz kaynak kitaplarla alakalı video yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, aynı zamanda diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. LGS için arkadaşlar size tüm derslerde yardımcı olmaya çalışacağım. Bu yüzden abone olup zil açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle kolay seviyeyle başlayacak olursak bu Narya arkadaşlar, Nar'ın tane tane kitabı var. Bununla bir başlayın bence. Çünkü bunda hem konuları en basit şekilde ele aldığı sorular oluyor genel olarak. O yüzden kesinlikle tane tane ile temel için başlayabilirsiniz. Daha sonra bu Sadık Uygun'un arkadaşlar şuradaki en soldaki Sadık Uygun'un arkadaşlar Spotlu Matematik Soru Bankası var. Burada hem konuların yanında spot spot bilgiler de veriyor. Bu yüzden tane tane ile Sadık Uygun'u birlikte çözebilirsiniz. Eğer matematiğinizde geçen senelere göre baktığınızda, yani 5, 6. 7. sınıflara baktığınızda matematik dersinde zorlanıyorsanız eğer bu ikisini çözün. Matematik dersinde çok zorlanmıyorsanız, temeliniz varsa Sadık Uygun'u çözseniz yeterli temel için. Bu Bilfen'in Matı arkadaşlar orta seviyeli bir kitap. Bu da iyi, orta seviyeli bir kitap. Yani temeli hallettikten sonra, Sadık Uygun'u Spotlu'yu hallettikten sonra Bilfen'in matematik soru bankasını çözebilirsiniz. Burada daha çok orta zor seviyeli sorular da var. Yani bu yüzden orta seviye için Bilfen Mat tercih edilebilir. En sonunda da arkadaşlar hem yeni nesil soruların yoğun olduğu bir kitap size tavsiye edecek olursam bu Fenomen'in Matematik Soru Bankası arkadaşlar. En soldakini bunlar, şu ikisi. Burada zaten ben Fenomen Yayınları'nın yeni nesil sorularını çok beğeniyorum. Fenomen Yayınları LGS'de yeni nesil sorularda matematikte de çıkan, normal LGS'de çıkan, matematikteki de çıkan sorulara benzer sorular da çıkartabiliyor. Yani yeni nesil sorular açısından bence piyasadaki en iyi kitaplardan biri Fenomen Yayınları. Bu yüzden bu Fenomen Yayınları'nda temelinizi attıktan sonra biraz da orta seviyeli sorular çözdükten sonra konu konu tabii ilerleyeceksiniz. Fenomen Yayınları'ndaki soruları da çözmeye bakın derim ben. Bunların arkadaşlar üçünü de alın. Temeli bitirin ilk bir. Daha sonra Fenomen, Bilfen Mat'ı ortak çözersiniz. Birlikte aynı anda değil de aralıklarla çözersiniz. Örneğin bir gün mesela o konunun temellerini ve orta seviyeli sorularını hallettiniz. Daha sonraki gün de şeyi halledersiniz. Yeni nesil soruları çözmeyi denersiniz. Eğer çözemiyorsanız da yeni nesil matematik sorularını nasıl çözebilirsiniz? Bunun hakkında ben bir video yapacağım. Daha önceki videolarımız da var ama ben yeni bir video yapacağım. Bununla alakalı taktikleri dinlemeyi de unutmayın. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.